Benim bir yakinen tanıdığım bir hanımefendi hamile kalıyor, üç dört ay sonra düşük yapıyor. Hamile kalıyor, üç dört ay sonra düşük yapıyor. Hamile kalıyor, hep böyle. dört defa düşük yapmış ya. Geldi bana dedi ki İbrahim abi neye bana faydan olmuyor? Nedir, nedir zaten bilmiyorum ki. Söylemediler mi sana? Söylemediler. Dört defa düşük yaptım. Beşinci hamile kaldım. Tekrar düşük yapmak istemiyorum. Doktora gittim. Dokuz ay sırtımın üstünde yatacağım. Dokuz ay nasıl yatayım dedi. Evde adam var dedi, çocuk var dedi, temizlik var. Kim yapacak bunları? Dur bir bakayım dedim. Rahim ağzı gevşek olduğundan kanama olabilir, çocuk düşebilir demiş doktor. Dokuz ay sırt üstü yat demiş. Ha dur bir bakayım dedim. Sabaha kadar araştırdım. Kara ardıç tentürü var Almanya'da. Bire bin sulandırılmış. Kara ardıç tentürünü verdim. Günde üç dört defa üç dört damla fazla değil. Doktora gidiyor üç dört hafta sonra doktor diyor ki aa mükemmel. Risk yok artık. Her türlü iş yapabilirsin. Daha sonra bir daha doktor, bir ay sonra bir daha doktora gidiyor. Doktor diyor ki o kaslar çok sertleşmiş, rahim kasları cenini boğabilir, öldürebilir, gelişmiyor. Ne olacak şimdi demiş, bilmiyorum demiş. Sen adama söyle bir şey yapsın. Geldi bana bu sefer de çok sertleşmiş, rahim büyümüyor. Aa, tamam bir araştırayım demiş. Sabaha kadar uyumadım. Araştırdım. Latincesi Cimicifuga racemosa, yani black cohosh, kara yılan kökü, kadın otu. Tentürü var Almanya'da, hemen aldım eczaneden. Günde üç dört defa üç dört damla fazla değil. Tamam dedi. İki hafta kullandı, doktora gitti. Aa çok güzel, mükemmel, her şey normal. Ve doğum yaptı falan filan. Tabii ben Almanya'dan buraya geldim, bir daha görmedim. Ne çocuğu ne anasını. Geçenler bizi davet etmişler. Ankara'da düğünü varmış o çocuğun. Maşallah. Yani kaç yıl önce biz düşük yapmayı önledik. Yani bitkilerle. Sorun değil.